Dinle.
Yazıklar olsun. Sen o kaknemin koynuna gireceksin diye beni bu karda kışta buz gibi eve göndereceksin ha.
Ayıp ya, ne biçim konuşuyorsun?
Öyle olsun. Durmam artık bu evde. Sen anneni sokağa atarsın ama acıyıp anneni evine alacak biri bulunur oğlum. Nuniş'e sığınırım ben de. Cümle aleme de anlatırım Fikret Hanım'ın marifetlerini.
Ben sana ille git demiyorum. Madem bu kadar rahatsızsın diye söyledim.
Benim rahatsızlığım onun terbiyesizliğinden oğlum. Sabah dünyanın lafını etti bana. Hakaretin bini bir para. Bağırdı, çağırdı, vurdu kapıyı gitti. Gezenti. Dönmek için benim kovulmamı bekliyor dışarıda.
Anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Ne oldu?
Aman bırak. Fikret Hanım doldurmuş doldurmuş salmış üstüme. Ne yapacağım ben bu kadınla Nuniş?
İzin gününde rahat vermedim sana.
Aşk olsun.
Bütün gece nöbetteydin. Yatar uyurdun.
Aldım ben uykumu valla. Çok sevindim geldiğine. Böyle yürüyüşe çıktığın zaman hep uğra.
İzin günlerinde.
Konuşacak insana ihtiyacım var benim de. Ninemle de lafım uymuyor ki, sıkılıyorum.
Aynı dili konuşmak önemli tabii.
Saate bakma lütfen.
Kalkayım. Markete falan da uğrayacağım.
Daha fincanın kapalı duruyor.
İnanmam ama öyle kapatırım her seferinde. Adet yerini bulsun işte.
Dur bir iki yalan atayım sana. Hmm. Sen büyük bir sıkıntıyı atmışsın üzerinden. Ama bir sürü laf var. Biri çok konuşuyor arkandan. Kendi kendine uğraşıp duruyor. Ama sana zarar veremeyecek, hiç merak etme. Aa, bak bak bu taraf nasıl aydınlık, ferah. Güneş doğmuş sanki bak.
Çok mu geldi?
Normal. Kahve de içelim, ekleriz hesaba.
Sen iç istersen. Benim işe yetişmem lazım.
Onun işini sevsinler.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Aa,
Ne iş var bunun burada?
Ana kız yemeğe gelmişler.
İstesen olmaz. Tesadüfe bak. Ne yapacağız şimdi? Nasıl kalkacağız?
Gördü zaten. Kalk gidelim, geç kalacaksın.
Bakmadan geçelim.
Ne oldu Ceyda? Kim onlar?
Merhaba Ceyda.
Merhaba.
Çok iyi gördüm seni.
Teşekkür ederim.
İyi toparlanmışsın.
Ceyda, hanımlar kim kızım?
Hiç söylemeyelim, keyfiniz kaçmasın. Güle güle büyüt.
Sağ ol.
Sana benziyor. Babasının göremeyeceği güzel günler onun olur inşallah. Ziyaretine falan gidersen söyle. Ferhunde'nin seninle hesabı bitmemişti. Olur mu? Afiyet olsun.
Ceyda.
Bir şey sorma anne, lütfen.
Kolay gelsin keçi.
Sağ ol.
Al bakalım. Talat abinin çamaşırları. Ellerinden öper.
Lastik eldiven bulamadık, kusura bakma. Ellerim bozulacak ama. Bak Katır, bu çocukta ümit var. Özür dilemeyi öğrendi. Söz dinlemeyi öğrendi. Bir de bir şey daha öğrenmiştin. Söyle bakalım neydi?
Senin kim olduğunu öğrendim.
Aferin. Dört buçuktan beş. Yarım notunu nereden kırdım biliyor musun? Sabırlı olmayı öğrenemedin daha. Olacak ama, o da olacak. Biz de sabrediyoruz oğlum. Müebbet yemedik ya, elbet çıkacağız dışarı. Yeniden kuracağız ekibimizi.
Senin gibi yetişmiş elemana ihtiyacımız olacak o zaman. Onun için iyi çalış dersini. Tamam mı?
Tamam.
Tamam ne?
Tamam abi.
İyi çitle. Bundan da not vereceğim.
Kolay gelsin.
Beş dakikalığına geldim sözde. İşine de mani oldum.
Ay iyi oldu konuştuk. İçim açıldı vallahi.
Bak sen, ben çıkarım, çıkarım. Hadi canım.
Ay yine gel canım.
Gelirim.
Alo. Buyurun benim. Nereden dediniz?
Buyurun efendim.
Alo, iyi günler. A- Ali Rıza Bey orada mı acaba?
Ali Rıza Tekin mi?
Ali Rıza Tekin, evet.
Bir saniye lütfen. Ali Rıza abi, telefon size.
Bana mı?
Evet.
Alo?
Ali Rıza, seni de rahatsız ettim ama.
Ne oldu?
Ayşe'nin okulundan aradılar. Bizi okula çağırıyorlar.
Ne olmuş?
Ay bilmiyorum. Hemen görüşmek istiyorlar.
Hastalanmış mı?
Ay konuşacağız dediler ama telaşlandırmamak için herhalde. Ben gidiyorum, sen de hemen gel oraya, olur mu?
Tamam. Koş sen. Ben de geliyorum şimdi. Tamam. Sağ ol.
Siz de.
Hadi bakayım, Allah'a ısmarladık.
Güle güle Ali Rıza abi.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Aa, Nehir Hanım.
Aa, aa,
Nehir Hanım. Merhaba, nasılsınız?
aa, teşekkür ederim.
Bir işim vardı da buradan geçerken sizi gördüm öyle.
Ha.
Aslında sizi görmek ümidiyle bir saattir dolanıyordum.
Aa, rica ederim Ahmet Bey. Konu komşuya ayıp olacak.
Ne yapayım? Sabah kahveye uğrarım dediniz, gelmediniz.
Aa, kahveye gelirim mi dedim ben. Ay üstüme iyilik sağlık. Pazara giderken yani geçerken karşılaşırsak konuşuruz dedim.
Neyse, gelelim bize. Akşam telefonda da izah etmeye çalıştığım gibi. Diyorum ki...
Anne.
Ah,
Merhaba Ahmet abi.
Merhaba Sedefciğim.
e,
Ne yapıyorsunuz burada?
karşılaştık öyle. Ayaküstü sohbet ediyorduk. Bitti. İyi günler Ahmet Bey. Hadi.
Nasıl yakaladım?
Yürü yürü. Bakma.
Ne konuştunuz?
Aman hiç. Bir derdi var.